Korku duası var. Felak Nas var güzel kızım. Dünyanın kötülüklerinden birisi de odur ki dünya sultanlığını kan dökmekten, zulüm zorbalık etmekten ayırmak mümkün değildir. Dünya zenginliğini kibir ve cimrilikten ayırmak mümkün değildir. Dünya şöhret ve itibarını halk tarafından sevilmeyi ve riya gösteriş yapmaktan ayırmak mümkün değildir. Bu imkansızları gerçekleştiren ise hakiki kahramanlardır ve onlar kıyamet gününde sıddıklarla haşredilirler. Kişi dünyaya rağbet ettiği zaman Allah Teala onun kalbini körleştirir. Duyduk mu? Korktuk mu kızım? Kalbimiz körleşiyor. Vesvese ettik mi yavrum? Kalbimiz körleşiyor. Kin, nefret, sinir, öfke oldu mu? Kalbimiz körleşiyor. Cimrileşiyoruz, kalbimiz körleşiyor. Dedikodu yapıyoruz, kalbimiz körleşiyor. Haksızlık yapıyoruz, kalbimiz körleşiyor. Küçüklere saygı, büyüklere sevgi, saygı olmadı mı kalbimiz körleşiyor. Onun hakkında kötü düşünmek, onun bunun kötülüğünü görmek, suratına vurmak, kin duymak, buğz etmek. Biz dünyaya düşkün oluyoruz. Kalbimiz körleşiyor. Biz bu duygularımızdan kurtulduğumuz zaman, kurtulmayı istediğimiz zaman her şey önce istemekle olur. İsteyeceğiz, Allah'a dua edeceğiz. Sonra ne yapacak Allah? Nurunu kalbimize akıtacak. Nurun olduğu yerde kötü hiçbir şey durmaz. Korku da olmaz kızım. Allah'ım sen varsın diyeceksin. Rabbi sen beni koru. Allah'ım üzerimdeki korkuları al. Bir iki rekat namaz kıldın mı? Kafanı secdeye koydun mu? Bir kendin için dua ettin mi kızım? Ettin mi hiç? Bak bu kadar korkuyorsun. Etmedin. Şimdi geldin tamam yedilerini okuyorsun.